Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iğne oyası ütüleme tekniklerini anlatacağım. Şimdi hemen nasıl yapılıyor göstereyim size. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan da anda haberdar olup videoları aramak zorunda kalmazsınız. Şöyle güzel bir tülbentim var gördüğünüz gibi. Namaz başörtüsü. Bunu ütüleme tekniklerini göstereceğim size şimdi. Hemen başlayalım istiyorum. Bakın şöyle bir kalıp sabun alacağım elime. Beyaz bir tülbentim var. Bu beyaz tülbentle birlikte kalıp sabunu, yani şöyle Hacı Şakir kalıp sabunlar, onunla birlikte bu beyaz tülbentimizi güzel bir şekilde köpürteceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle iyice bir köpürtelim. Güzelce köpürsün. Gördüğünüz gibi güzelce bir yıkayıp köpürtüyorum. Ve birazcık da suyunu sıkıyorum. Kullanmadığınız herhangi bir beyaz bir tülbent olabilir. Güzelce yıkayıp şöyle biraz suyunu sıktım iyice. Ve üzerindeki köpüğü bırakıyorum. Ve namaz örtümü ütü masama güzelce serdim. Ve köpüklediğim beyaz örtümü şöyle üzerine koyuyorum. Ve iğne oyamında iyice kontrol ediyorum. Alttaki oyayı kontrol edin. Düzgün bir şekilde koyduğunuzda, ütülediğinizde yanlış ütülemiş olmayın arkadaşlar. Güzel bir şekilde beyaz örtümüzü üzerine seriyoruz. Ve ütümü böyle ikinci ayara alıp iyice kızdırdıktan sonra böyle dikkatli bir şekilde ütülüyorum gördüğünüz gibi. Ütüyü de bir anda üzerine bastırmayın. Güzelce bir şekilde ütüleyin. Yani üzerine koyduğunuz beyaz tülbente alttaki oyanın kırışmamasına özen gösterin. Düz bir şekilde koyduğunuzdan emin olun.
Bu şekilde ütülüyorsunuz arkadaşlar. Böyle sabunla köpüklememin nedeni de böyle sabun köpüğüyle ütülediğinizde model paket gibi duruyor. Yani kolalanmış hissi veriyor. Bakın göreceksiniz, şöyle paket gibi duruyor. Şimdi çiçeklerini ütüleyelim. Çiçeklerimizi de böyle güzel bir şekilde seriyoruz, ayarlıyoruz. Düzgün bir şekilde olduğuna emin oluyoruz. Yine beyaz tülbentimi üzerine, yani köpüklü beyaz tülbentimi üzerine seriyorum. Dikkatli bir şekilde bakın kontrol ediyorum herhangi bir kırışıklık var mı diye alttan. Elimle güzelce böyle düzelttikten sonra ütüleme işlemine devam ediyorum. Bakın ütüyü üzerine bastırırken dikkatli bir şekilde bastırıyorum ki çiçeklerim bozulmasın. Ütü yapmak da önemli yani. İğne oyasını düzgün yapmak kadar ütülemesi de çok önemli çünkü. Yanlış ütülediğinizde kırışıyor ve asıl modelin dışına çıkıyor. Modeliniz kaybolmuş oluyor diyebiliriz. Bu şekilde ütümün ucuyla bakın çiçeklerimi narin narin ütülüyorum. Bu benim namaz örtümdü arkadaşlar. Sipariş aldığım bir namaz örtüsüydü. 150 TL'ye sipariş yapmıştım bunu ben yurt dışına. Sadece ön kısmına çiçekler koydum. Kenarları dağlardan oluşuyor. Müşterimin isteğiydi. Şu anda sipariş alamıyorum arkadaşlar. Yoğunluk nedeniyle ve daha doğrusu sağlık problemlerim var ufak tefek. Sipariş alamıyorum. Bu şekilde güzelce dikkatli dikkatli ütülüyorsunuz. Şimdi birazdan kaldıracağım. Bakın paket gibi görünüyor. Böyle kolalanmış hissi oluyor. Bozulma da olmuyor arkadaşlar. Evet. Namaz örtümüz de çok güzel gördüğünüz gibi. Pudra pembesinin üzerine mor çiçekler yapmıştım.
Şöyle yine güzelce seriyorum. Elimle ayarlıyorum, düzleştiriyorum eğri kalmaması için. Tekrar örtümü koyup yine aynı şekilde ütülemeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bilmeyenlere de faydamız olmuştur. Bu şekilde bütün ütülenecek böyle narin şeylerinizi bu şekilde ütüleyebilirsiniz. Böyle ütünün riskli gördüğünüz kumaşları bu şekilde ütüleyebilirsiniz. Bu tabi benim iğne oyası paket gibi dursun diye köpükledim ama riskli gördüğünüz şeyleri